Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlerle harflerin uzatılarak okunuşu, uzatma harfleri 3'tür. Elif, Vav, Y. Yani tecvidde meddi tabi dediğimiz bir tecvidi sizlere göstereceğiz. Buradaki espri şudur. Eğer Elif, Vav ve Y harfinin üzerinde herhangi bir hareke yoksa kendinden önceki harf bir elif dediğimiz yaklaşık bir saniye kadar uzatılır. Örnekleri yaparsak çok daha iyi anlaşılır diye umuyorum. Bunun birkaç şekli vardır. Bunlardan bir tanesi, bakın şu şekilde met çeker diyoruz biz buna. Şu şekilde elifin üzerine gelmiş. Eğer bunu görürsek bunu bir elif miktarı uzatıyoruz. E diye uzatıyoruz. Normalde elif diye E diye okurken bunu E diye uzatıyoruz. Eğer bu şekilde gelirse, Y'li gelirse bu sefer de bunu İ diye uzatıyoruz. Vav gelmiş ve vav'ın üzerinde herhangi bir hareke yok. Dolayısıyla kendinden önceki harfi bir elif dediğimiz yaklaşık bir saniye kadar uzatıyoruz. Ü, E, İ, Y'nin üzerine hareke yok. Kendinden önceki harfi uzatıyoruz ve met çekeri gördüğümüz anda zaten bir elif uzatıyoruz. E, İ, Ü. Şimdi bu örneğe bakalım. Bakalım B görüyorsunuz. B'den sonra elif gelmiş. Elif'in üzerinde hareke var mı? Yok. Öyleyse ne yapılması gerekir? B'yi uzatıyoruz. B diyoruz. B. Y'de hareke yok. Kendinden önce B var. B var. Met çeker var. B diye uzatıyoruz. B. Bakalım Vav harfi. Vav'ın harekesi var mı? Yok. Kendinden önceki harf B. Öyleyse B demiyoruz. B diye uzatıyoruz. T.
T harekesi üstün. Daha sonra buraya elif gelmiş ama elifin harekesi yok. Harekesi olmadığından dolayı bir önceki harfi T diye bir elif miktarı yaklaşık bir saniye kadar uzatıyoruz. T, T, Tü, F, Fi, Fü, C, C, Cü, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Dü, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Rü, Z, Zi, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Sa, Si, Su, Va, Li, Zu, Da, Di, Du, Za, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fü, Ga, Qi, Gu, K, Ki, Ku, La, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, Ve, Vi, Zü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü. Örneklere devam ediyoruz. Bakalım. Burada Y var. Kendinden sonra elif gelmiş ama elifin harekesi yok. Öyleyse bir elif miktarı kendinden önceki harfi yani Y harfini uzatıyoruz. Y diyoruz. M. Elif'in harekesi yok. M'yi M diye uzatıyoruz. Lam, elif. Lam elif yani ilk harfi lamdır. Daha sonrası eliftir bunun. Lamda üstün var ama elifte hareke yok. La diye uzatıyoruz.
İ, Z. İ'yi okuduk. Z'li okuyacağız. Z'den sonra elif gelmiş ama elifin harekesi yok. Kendinden önceki harfi bir elif uzattığından dolayı ne yapıyoruz? Z'yi Z diye uzatıyoruz. Yani İ, Z. Dal gelmiş. Dalın harekesi üstün. D diye okumamız gerekirken ne gelmiş bakın? Elif gelmiş. Elif'in harekesi var mı? Yok. Elif'in harekesi olmadığından dolayı kendinden önceki harfi uzatıyoruz. Yani D değil D diyoruz. D, M. M'yi uzatmayan gerek var mı? D, M. Yanlış. D, M. Ra, M. Ra'yı uzatıyoruz. Elif'in harekesi yok. Ra, M. Ga, L. Ga, L. K, N. K, N. Z, D. N, Ra. E, Ra, D. Sadece Ra'yı uzatıyoruz. Erade. Erade. Elif'in harekesi yok. Kendinden önceki harf de Ra'dır. Ra'yı uzatmamız gerekiyor. Erade. Ma dame. Ma dame. Ki. Ki. Tabü. Kitabü. Ki. T. Elif'in harekesi yok. Kendinden önceki harf T harfi. T'yi uzatmamız gerekir. Kitabı. Alemu. Alemu. Yekâdü. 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 Sadece bakın K'yi uzatıyoruz. A. Zâbü. Azâbü. Azâbü. Elif'in harekesi yok. Kendinden önce gelen harf zel. Dolayısıyla zeli uzatıyoruz. Azâbü. İbadi. İbadi. Maliki. Sadece M'yi uzatıyoruz. Maliki. Sadiki. Sadiki. Kafiri. Kafiri.
Bakın elifin harekesi yok. K'yi uzatıyoruz. Kafiri. Süb. Ha. Ne. Süb. Cezim. Ha gelmiş. Elifin harekesi yok. Ha'yı uzatmak zorundayız. Sübhane. A. Ley. Na. A. Ley. Na. Na. Bakın yine aynı şekilde elifin harekesi yok. N'yi uzatıyoruz. İh. Di. Na. İh. Di. Na. Ra. Zeg. Na. Ra. Zeg. Na. Es. Ha. B. Es. Ha. B. Eb. Eb. Cezim gelmiş. Eb diyoruz. Sa. Ra. Bakın. Elif'ten önce sat var. Eb sara değil, eb sara diyoruz. Evet. Bime. Bi. Burada B harfi var. Noktalı. Burada da mim var. Dolayısıyla elifin harekesi yok. Bime. Ünzile. Ünzile. Ve ma hum. Ve ma hum. Elifle ilgili örneklere devam ediyoruz. Okumaya çalışalım. Ga, M, C, E, M, T, A, V, Nun, M, H, Y. Sadece M'yi uzatıyoruz. M, hiye. Sa, me. Ta, be. T, B. C, H, D. T, B, R, K. T, B, R, K. Ra, M, Va, N. İ, Ley, Na.
İnna. Bakın hem şedde var. Şedde ile birlikte meddi tabii var. Yani elifin harekesi yok. Kendinden önceki harfi uzatmamız gerekiyor. Yani o zaman inne değil de inna diyoruz. Elif olmasaydı inne diye okumamız gerekirken elif gelmiş, harekesi yok. İnna diyoruz. İnna nahnu nezzelna nezzelna erselna ir hamna ir ham na. Elif'in harekesi yok. Na'yı o yüzden uzatıyoruz. İrhamna kerramna min tahti ha min tahtiha. Sadece ha'yı uzatıyoruz. Min tahtiha fe lemma felemma semi'na semi'na felemma semi'na ve eta'na ve eta'na. Elif harekesi yok. Nun var. N'yi bir elif daha uzatıyoruz. Ve eta'na. E'dayna E'dayna En C Na. Sadece na'yı uzatıyoruz. En C Na. Rabbena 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 İnne na İnnena Ev hayna Ev hayna Süb Süb ha neke Sübhaneke La ilme Lena. Lena. La ilme lena. Mâzâ qâle. Mâzâ qâle.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.